Masmavi üç Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kadayıf sarma tarifim var. Sevgili arkadaşlarım, öyle bildiğiniz klasik sarmalar değil de içerisindeki harcımız irmikli bir tatlı. Yani hem sütlü hem şerbetli hem de kadayıfın birleşmesiyle çok lezzetli bir tatlı çıkıyor ortaya. Hemen size bir tane sunum için hazırlıyorum. Tüm detaylarıyla tarifime başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak irmikli kaymağımızı hazırlayarak başlayalım. iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya şekeri ve üç yemek kaşığı da irmik ekleyip hepsini karıştırarak kaynatmaya başlayalım. Yani irmik sütü çektikçe kıvam alacaktır. Siz seri bir şekilde karıştırmaya başlayın. Bu arada ocağınızın derecesini de kaynamaya başladıktan sonra orta dereceye kısın. Bakın şu anda kaynamaya başladı. Yaklaşık yedi sekiz dakika sonra bu kıvama geliyor. Oldukça koyulaştı. Tam istediğimiz gibi. Şimdi ocaktan alalım ve bir kasenin içerisine boşaltalım. Bu kadayıfımızın içerisindeki harç olacak. Böyle nefis bir lezzet katıyor. Tabağa boşalttıktan sonra da şöyle gelip gidip arada karıştırırsanız çok daha çabuk soğuyacaktır. Ben de şöyle havalandırarak arada bir karıştırarak kenara beklemeye aldım. Şerbetimiz için gerekli malzemeler: üç su bardağı şeker, bir tane limon dilimi kabuğuyla birlikte ve üç su bardağı suyumuzu ekleyelim. Kaynamaya başladıktan sonra, yani şerbetimiz tam kaynadığı andan itibaren dört dakika yüksek derecede kaynatıp hemen kenara alabilirsiniz. Tam istediğimiz kıvam oluyor. Soğumaya bırakabiliriz. Kadayıflarımızın arasını yağlamak için yağ oranımız biraz size bırakıyorum ama normalinde yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım çay bardağı da sıvı yağ yeterli. Daha da azaltmak istiyorsanız biraz daha azaltabilirsiniz ama e, ideal ölçü budur. Yağımızı hazırladık. Şimdi kadayıfımızı yapmaya başlayalım. İrmikli kaymağımız da hazır. İyice de soğudu. Ben onu arada bir karıştırdım. Onu da kenara alıyoruz. Tereyağımızı da zaten eritip hazırlamıştık. Kullandığım e, kadayıf dört yüz gramdı. Özellikle paketin üzerine baktım. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ben Almanya'da yaşıyorum ve dolayısıyla çok taze ürün elde edemiyoruz. Ee, çok sert olduğu için Türk marketlerinde satılan kadayıflar, onu bir suyla arada e, fıs fısla yani sıkıyorum ki biraz nemlensin, kopmadan, parçalanmadan mümkün olduğu kadar düzgün bir şekilde açabilmek için.
Bu tarz fısfıslar biliyorsunuz her yerde satılıyor. Ben de bir euroya mı altmış sentime almıştım, hatırlamıyorum şu anda. Onu her zaman mutfakta kullanıyorum. Ekmek için, böyle kadayıf için veya herhangi bir tarifimize gerektiği zaman. Baktım ki zorlanıyorum açmakta. Hemen biraz su serpip elimle tekrar onu yumuşak bir şekilde koparmadan açmaya gayret ediyorum. Burayı hiç atlamadım. Neden derseniz çünkü yurt dışında yaşayan veya Türkiye'deki arkadaşlarım da her zaman temin edemiyor. Büyük şehirlerde yaşamıyorlarsa. Böyle paket aldığınızda bakın ne kadar kolay bir şekilde biraz ıslattığımda koparmadan açabildim. Yine arada bir ıslatarak şöyle sarabileceğim şekle getirinceye dek açtım. Bu araları hiç kesmedim. E, tam açtığım zaman süresinde izliyorsunuz. Hemen şöyle bir tezgaha kameraya daha uygun bir şekle aldım. Elimle göz kararı. Bu tabii ki tamamen size bağlıdır. Ne kadar isterseniz büyüklüğünü sarmalarınızın o kadar alabilirsiniz. Ben şöyle göz kararı biraz alıyorum. Elimle de hafif açıyorum. Daha önce biliyorsunuz tereyağı ve sıvı yağ eritmiştik. Biraz yine suyla ıslattım. Dikkatinizi çekerim bu arada. Birazcık tereyağı ve sıvı yağ karışımımızdan bir fırça yardımıyla şöyle kabaca birkaç damla damlatmanız yeterli. Ve hazırlamış olduğumuz irmikli kaymağımızdan da bir tatlı kaşığı şöyle dolu dolu en uç tarafına bırakalım. Şimdi sararak gelelim. Yani o sarma işleminde de biraz parmak uçlarınızla e, e, nazik hareketler olsun ama aynı zamanda da hem kenardaki kadayıfları kontrol edin. Hem sarma işleminde e, taze olmadığı için kopma olabilir, zorlanabilirsiniz ama hiç sorun değil. O kızardıktan sonra hiç belli bile olmuyor. Hiç vazgeçmeyin. Bakın ben de böyle bu şekilde e, elimle sardım. Yumuşak bir şekilde hafif düzelterek. Ve ilk sarmamızı yaparak bitirdim. Hiç bozmadan hemen tepsiye alalım. Bu arada masada görüyorsunuz bazıları koptu. Onu hemen kenara aldım. Oraları da size göstereceğim nasıl kullandığımı. Bakın üzerine hemen yama yaptım. Çünkü katladığınızda zaten o içte kaldığı için o kopuklar hiç belli bile olmuyor. Yine buraları da hızlı çekimle sizlere izletiyorum. Siz izlerken ben sizin sormadan önce soracağınız sorunun cevabını vereyim. Bu kaymağın üzerine ceviz ekleyebilir miyiz diyeceksiniz. Tabii ki ekleyebilirsiniz ama tavsiye etmiyorum. Neden derseniz cevizin kendine has bir rengi vardır. Yani pişip şerbeti döktükten sonra o kaymağın üzerine kahverengi bir renk verebilir. Ee, sizi rahatsız etmezse tabii ki kullanabilirsiniz. Lezzet olarak bir zarar olmaz. Görsel olarak hani kaymağınızın bembeyaz kalmasını tavsiye ederim. Bu yüzden de sade olarak yapın veya çok isterseniz Antep fıstığıyla yapabilirsiniz, şöbiyet gibi.
Hemen bu arada detaylı gösteriyorum sizlere. Bazıları iyice koptu. Sona geldim çünkü. Bakın onları bile hiçbir tanesini boşa vermeden her ne kadar kopuk da olsalar elimle mümkün olduğunca sarıp tepsiye diziyorum. Böyle parçalı parçalı durduğuna bakmayın. Kızarınca hepsi sabitlenecek. Ve bu da sonuncu. Artık bu tamamen kopmuş, paramparça olmuş kadayıftan oluşan bir sarma. Gördüğünüz gibi hiçbir kopanı da ziyan etmiyoruz. Zorlansanız da bu şekilde elinizle tutarak sarın. Ve vermiş olduğum bu malzemeden bir tepsi kaymaklı kadayıf sarmamız hazır. Hemen bir püf noktasını vereyim size. Şöyle bir kenara aldım. Tereyağımız vardı biliyorsunuz. Kullandık bir kısmını sararken. Şimdi yüzeyine gezdirmek için bunu bir kaseye boşaltalım. Bakın sevgili arkadaşlarım, o tam tabanına ayranı deriz biz ona. Ayranı birikmiş. Onu asla kadayıfın veya baklavanın üzerine sürmeyin. Bakın şöyle görüyorsunuz beyaz bir tortu. Onu yemeklere kullanın. Neden derseniz sürdüğünüz anda o fırında kızarırken kararacaktır. Kadayıfınızın üzerinde böyle simsiyah çizgiler olur. O da hiç hoş durmaz. Şimdi sade süzülmüş saf tereyağımızı fırça yardımıyla mümkün olduğunca her tarafına değecek şekilde sarmalarımızın üzerine sürelim. Yağımızı da yani böyle bir her tarafına değmediği yerde birazcık daha damlattım veya fırçayla dokundum. Ama fırçayı sağa sola hareket ettirmeyin ki sardığımız sarmalar açılmasın. Ve sarmamız fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar, fansız ayarda, yani fanı açmıyoruz. Fansız ayarda yüz doksan derecede elli dakika pişmeye gönderdik. Bu arada her fırın farklıdır. Lütfen gözünüz fırında olsun. Böyle nar gibi kızardıktan sonra fırından çıkarıyorum. Altını mutlaka kontrol edin. Alt tabanı da çok güzel kızarmış olsun. Şöyle bir ilk sıcağı gittikten sonra, yani iki üç dakika sonra soğuk şerbetimizi komple üzerine dökelim. Kadayıf biraz fırında çekişe çekişe uzun süre pişmesi makbuldür. Bu yüzden fırın dereceniz yüksekse yirmi beş dakikada kızarmışsa olmaz. Ortası henüz hamurdur. E, minimum elli dakika diyorum. Baktınız çabuk kızarıyor, ayarını kısabilirsiniz. Şerbetin hepsini döktük. Şimdi dinlenmeye bırakalım. Varsa vaktiniz beş altı saat. Ben yaklaşık iki saat dinlendirip hemen sunum için hazırladım.
Yüzeyine biraz Antep fıstığıyla dekore ettim. Hemen sizlere yakın çekimle bir gösterip bir tane alıyorum. Henüz şerbetini dökeli iki saat olmadı bile. Bir buçuk saat oldu diyebilirim. Şimdi size doku testinde göstereceğim. Şahane bir şekilde çekmişti. Ve o elimizde parçalanarak sardığım sarmaların ne kadar sabit kaldığını da görüyorsunuz. Yani sararken hiç korkmayın. O kızarıp da şerbeti de alınca formunu koruyor. Bugün sizlere klasik e, kadayıf sarmasından ziyade böyle irmikli bir sütlü tatlı ile birlikte sardım. Çok çok güzel bir lezzet çıktı ortaya. Hatta kadayıf sarmasını daha hafif bir e, lezzete dönüştürmüştü. Şöyle görüyorsunuz sevgili arkadaşlarım, kadayıfın her teli tel tel duruyor, çıtır çıtır ama aynı zamanda da şerbetini de muazzam bir şekilde çekmişti. Hemen şöyle kesip size iç dokusunu gösteriyorum. Henüz bir buçuk saat oldu şerbetini dökeli, ona rağmen şahaneydi. Yani annemin bir sözü vardır, kadayıf böyle tane tane durmalı ama şerbetini de çekmeli, hamur gibi asla olmamalı diye. Şerbeti döktüğünde dikkatinizi çekerim, ben üzerine tepsi veya kapak örtmedim. Çünkü yüzeyinin çıtır kalmasını istedim. Siz diyorsanız ki komple çok yumuşak olsun, bir tepsi örtebilirsiniz ama pek tavsiye etmem. İçerisindeki irmikli kaymağımızı da görüyorsunuz. Bembeyaz, çok güzel bir şekilde görünüyor. Şöyle şerbeti dökülmüş ama her teli tek tek de sayılan kadayıfı da detaylı bir şekilde gösteriyorum sizlere. Çok lezzetli bir tatlı oldu. Ee, İnşallah şöyle ikinci dilimi de göstermeden içim rahat etmedi. Tekrar o zar zor sardığım e, sarmayı da bir göstermek istedim size. Hiç ziyan olmasın hiçbir kadayıf teliniz. Korkmayın, sarın diye. Bugün sizlere çok güzel bir e, kadayıf şerbetli tatlı ve sütlü tatlı sentezi diyebilirim bir tatlı sundum. İnşallah yaptığınızda sizler de memnun kalırsınız. Birçok ayrıntıyı videomda anlatmaya çalıştım. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Hepinize hayırlı iftarlar. Tekrar yeni videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.